Bir futbol kulübünün seçimi vardı. Oradan ne yani sen mi başkan olacaksın, ben mi başkan olacağım? Çok büyük bir edepsizlik yapıldı orada. Siz dinlediniz mi bilmiyorum. Çıktı kürsüye.
Dinledik hocam maalesef.
Evet, medeni şekilde seçim yaptık. Herkes görsün bizim kulübümüzün ne kadar demokrat olduğunu. Nasıl medeni olduğunu. E tamam, o gazla konuştun. Arkasından söylediği söz. Şimdi artık düşmanlarımızla uğraşma vakti. Abi siz itilaf devleti misiniz? Yani siz Gazze'de yaşayan bir avuç insan mısınız? Neyin mücadele, ne düşmanı? Ondan sonraki çıktı. Evet, gün birlik olmaz zamanı. Zannedersin ki abi Orta Doğu'daki Müslümanlar toparlanmış. Siyonistlerin üzerine gidiyor. Ne yaptınız ya? Siz neyi kurtardınız? Vatan mı kurtardınız siz? Ve kimse bunlara konuşmuyor. Lig'deki diğer takımlar düşman mı? Ben bakın şey olarak söylemiyorum. Bu söylem yanlıştır. Eğer insanlarsa çıkıp bunun özünü, o an biz düşman, ya rekabet dersin, rakip dersin. Yani şimdi artık diğerleriyle ya tatlı bir rekabet dersin. Ne oldu senin medeniyetin? Hiç de medeni adam değil misin? Bu insanları araştırın. Acımasız insanlar olduğunu göreceksiniz. Ben buna kalıbımı basarım. Burada yaptığın seçimi sanki dünya el değiştiriyormuş gibi. Çanakkale geçilmez havasında. Şimdi düşmanlarımız için kol... Kafayı mı yediniz ya?